Oy. Oy babam. Oy babam.
Karım da geliyor.
Oy babam.
Ayrı ayrı mı gidecek?
Oy babam. Senin mi?
Torunum.
Tamam hadi geç.
Karım.
Çabuk abi çabuk. Çabuk. Şu ambulans nereye gidiyor ona verelim. Bebek bebek.
Hangi hastaneye gidecek?
Bebek. Alacağım. Nerede kaldı?
Çıkarıyoruz zaten, götürmem lazım.
Bir şey verin bana. Bir şey, bunu çocuğu sarmam lazım. Çabuk bir şey verin. Oy babam.
Bak şuna.
Babam.
Getir oğlum, getir hocam. Getir. Getir hocam.
Al.
Getir hocam.
Ver.
Önce buna saraydınız böyle.
Ver ver tamam dur.
Çıkar.
Ver.
Tamam.
Dur. 2 aylık mı daha?
Evet.
2 aylık.
Abi bunu hastaneye götürmemiz lazım. Ne olur burada bekletmeyelim.
Tamam.
Ne olur.
Tamam.
Bizim
Mehmet Çınar, Topçular.
bak.
Hocam, hocam.
Adını
Gel, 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 gel.
Abim hemen götürün bak. Kurban olayım. Gel dedesi gel buraya sen.
Karım da geliyor.
Geç alacağız onları al.
Tamam onları çıkaracağız. Hadi hadi.
Bize biri eşlik etsin, hastanenin yerini
Hadi hadi.
Tamam
Oy oy oy.
bilmiyoruz.
geliyor.